Hileci Adam'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir ee, hile videosundayız. Ee, abi bunlar ne ya? Hile videosundayız. Arkadaşlar bu hile yüzde yüz denenmiştir. İlk önce onu bir söyleyelim. Bir tane program var. O programın indirme linkini ben size aşağıdan vereceğim. Sonra buradan bir dakika, kütüphane. Arkadaşlar bakın bunlardan bir sürü ama bir sürü var. İşe yarayan sadece bir tane var arkadaşlar. Onu da buldum işte. Arkadaşlar işe yaramayan o kadar çok şey var ki. Ee, şimdi bu buradan açılacak. Bir dakika, evet diyelim. Tamam. Bunlara kaldır diyelim. Neyse o kendi kendine bir işler beceriyor. Kütüphaneyi kapatalım. Şimdi bir arkadaşlar böyle bir şey çıkacak. Bunları bir kaldır ya, bu ne? Arkadaşlar bakın ekran böyle olur. <gasps> Oyunum gitti diye sinirlenmeyin. Hemen sayfaya bir restart atarsanız gider diyecektim. <laughs> Zaten oyun gitti. Arkadaşlar bir dakika, oyun açılacağı videoyu devam edecek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Açıldı oyun. Arkadaşlar şimdi buradan bu program açıldı ya, buradan hangi tarayıcıdan giriyorsanız ondan girin ama ben Firefox Flash Player'ı tercih ederim. Yani ondan sonra hangisini kullanmak istiyorsanız kullanın. Bakın Torch'tan Opera'sına kadar var. Buradan seçin. Ben Flash Player kullanıyorum. Atak deyin ve bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar burada şu farm parası bir olsa bile işe yarıyor ama sıfır olmayacak. bir olacak. yüzde yüz denendi arkadaşlar bu. Ama sıfır olursa arkadaşlar gitmez. Arkadaşlar ve bu arada paralar kalıcı değildir. Bir dakika, açıldı. Paralar kalıcı değildir. Yani paraları ama marketten aldığınız her şey şey olacaktır. Ama kalacaktır. Arkadaşlar bir de bunların hepsini açmayı denemeyin. İkişer ikişer açın. Öyle yani birer ikişer açın. Öyle işe yarayacaktır. Yani hepsini aynı anda açarsanız yani hile işe yaramaz. En baştaki Transform Bill Cash in Bin Cash and Buy All Items. Yani arkadaşlar o hileyi anlatamayacağım. Anlatılmaz gösterilir. <laughs> O tarzı bir şey. Ee, arkadaşlar onun için yani bir dakika böyle bir şey dedi arkadaşlar. Yani bu hile olduğu anlamına geliyor. Enjoy dediyse hile olmuştur. Ok deyin ve iyi bakın. Buradan market. Buraya yem yazın. Özellikle yem.
Bakın besleyen paketi aldım. Paraya bakın. Para on bin oldu. Arkadaşlar bunları hep böyle basın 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 basın. Bakın paranız hep çoğaldığını göreceksiniz. Yani buradan istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Paranız gitmeyecektir. Arkadaşlar diyelim ki ne yapacaksınız? Böyle bakın ben her şeyi alıyorum. Önüme gelen her şeyi aldım. Sonra bakın para çoğaldı gördüğünüz gibi. Sonra buradan istediğiniz hayvanları alın. Arkadaşlar ağaç falan. Ve bu genişletme de de işe yarıyor. Bu arada arkadaşlar böyle Google'lar reklamlar verebilir. Ondan yani onların kendi reklamları bilgisayarınıza bir zarar vermez. Ve atla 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 genişlet dedim. Bakın para gitmiyor, daha da çoğalıyor arkadaşlar. Ve bakın kuzucuklar kuzucuklar gelsin hep kuzucuklar. Arkadaşlar bu böyle. Bunun bir de seviye atlama yolu var. Seviye atlama yolu dediğimiz nedir? Arkadaşlar burada bakın. Bunlar böyle direkt size verir. Onları direkt böyle size verir. Onu siz kendiniz yaparsınız. Bakın buradan birini inşa deyin. Birini inşa deyin. Bakın gördüğünüz gibi para çoğalıyor daha da. Yani iş yaparak paza para kazanıyorsunuz. Gerçek hayattaki gibi. Sonra ben burayı da genişleteceğim. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi para hala çoğalıyor. Sonra şuraları falan hep genişleteceğim. Ay genişletmeyi unuttum. Burayı yok, burası on birinci seviyedeymiş. Burayı da atla atla genişlet. Sonra arkadaşlar burayı atla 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 genişlet. Burayı da atlayıp genişleteceğim. Buraları da atlayıp genişleteceğim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çiftlik büyüyor. Arkadaşlar bu arada reklamlar çıkar. O reklamları kapatın. Peki bu reklamlar hep çıkar. Nasıl düzelteceğiz diyorsanız ya bilgisayarınızı yeniden başlat yapın. Öyle gidiyor. Ve burada bir tavşancığımız var. Arkadaşlar bakın bu kayanın üstüne tıkladığınızda almaz. Niye? Çünkü arkadaşlar olmaz. Bunu siz tuğla veya gübre alacaksınız. Sonra bakın buradan buzağı buzağı çıktı. Çok güzel şeyler oldu. Bakın mango ağaçları falan. Buradan atla atla. Paranın yükseldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar e, bunun kötü bir yanı var. Paralarınız gidiyor. Ama marketten aldığınız her şey ama her şey kalıyor. Mesela boş ver yürü git. Ama böyle her şey açıldı. Şimdi para, pardon seviye hilesini göstereceğim.
Buradan get yüz bin X P from plating high wagon veya pool yazıyor. Bunu on yapın arkadaşlar, bekleyin. Bezde yüzde on beş yapıyor. Arkadaşlar bak, dediğim gibi paranız kalmıyor ama marketten aldığınız her şey işe yarıyor. Bu arada benim bilgisayarım biraz yavaş olduğu için hemen açılmaz. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Gelince açılınca devam edeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada Full High Wagon Market Warning Don't Level Up Fast diyor. Yani leveli çok abartmayın dedi. Yani biz de çok abartmayacağız bakın. Buradan iki yüz otuz liram var. Ben alamam. Lanet olsun demeyin. Buraya saman arabası, High Wagon zaten saman arabası demek, saman arabası yazın ve bekleyin. Gördüğünüz gibi saman arabası ücretsiz oluyor. Bunu herhangi bir birkaç yere koyun arkadaşlar ama böyle kastıracak çünkü yüz bin, e, X P veriyor. Yani bakın baya baya otuz seviye olduk. Yukarıda gördüğünüz gibi otuz sekiz, kırk dört. Bunları istediğiniz yere koyabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz yere koyun, süs olarak koyun, istediğiniz yere koyun, hiç fark etmez. Yalnız bu belirli bir süreden sonra seviye atlatmaz. Niye derseniz yani oyunu çökertebilir arkadaşlar. Ee, ben buna iptal, gene reklam çıkıyor. Ve ben buna bitti diyorum. Ve bakın ben bunları hep kapatacağım. Paylaşmak istemiyorum. Bakın arkadaşlar, hep gördüğünüz gibi çıktı bunlar. Hep yirmi beş, yirmi sekiz, otuz falan. Hepsi çıktı. Bu arada reklamlar da çıkıp duruyor. Arkadaşlar bu reklamlar gitmez yani, bitmez. Ee, kapat aç yaptığınızda gider sadece. Ee, sayfadan ayrıl diyelim. Ben hep böyle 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 yapacağız. Bir dakika arkadaşlar. Heh, gördüğünüz gibi altmış dokuz oldu. Ben burayı da genişletmek istiyorum. Burayı da. Burayı da. Gerçi orası sadece bir yer galiba. Ve bakın nehir kıyısını genişleteceğiz. Buradan hayvanlar geldi. Öküzler geldi. Yiyorlar. Yesinler bari. Açlardı. <laughs> Şaka. Ee, burayı da genişleteceğim. Burası ne diyor? Ha, burayı da genişlet. Burası hazır diyor ama genişletmiyor. Burayı da genişleteceğim arkadaşlar. Aa, yanlışlıkla ziyaret et dedim. Burayı da genişletelim. Bakın arkadaşlar, burası gücüm tükendi mi? Hayır. Burası bunun evi ve çok güzel. Evet, çok.
Ama ben eve döndüreceğim. Benimki daha güzel olacak. <laughs> Sonra arkadaşlar bunları satarak para da kazanabilirsiniz. Ee, ya bak. Arkadaşlar hile bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı unutmayın. Ve yüzde yüz denendi. Görüşürüz. Bay bay.